Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, Huawei'nin kısa bir süre önce Viyana'da tanıttığı yeni yıldızı Nova 9 sonunda elimde. Aslında bir süredir bu telefonu kullanıyorum ve sahip olduğu özelliklerle oldukça başarılı bir model olduğunu en baştan söyleyebilirim. Peki bu telefonun neler var? Özellikleri neler? Hepsinden bahsedeceğim. Ancak önce tasarımla başlamak doğru olacak. Çünkü karşımızda gerçekten de tasarımıyla çok kibar görünen ve şık bir telefon modeli olduğu açık. Nova 9 gerçekten de çok gösterişli duruyor doğrusu. Görünüşünden ziyade şöyle elinizde tuttuğunuzda özellikle telefonun arka yüzeyinde kullanılan mat malzemenin fazla iyi hissettirdiğini söyleyebilirim. Tabii ki telefonlar artık pahalı cihazlar haline almış durumda ve pek tabii ki düşer de kırılır, işte yara alır endişesiyle camı çatlar falan diye düşünerek silikon kılıfıyla kullanmak durumunda kalıyoruz çoğu zaman. Eğer telefonuna iyi bakan biriyseniz, dikkat eden biriyseniz bu hissel farkı yakalamak için ben bu şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü telefon bu anlamda fazla iyi duruyor. Kılıf taktığınızda bütün telefonlar aynı noktaya geliyor çünkü bir noktada. Kenarlara doğru incelen tasarım hattı, ekranın ve arka yüzeyinin kavisli hatlarla kenar çerçevelerle beraber buluşması ve hatta arkadaki şu Nova kabartmalı Nova logosu dahil çok güzel detaylar olmuş. Bu arada telefonun kutusu içinden de kılıfı çıkıyor. Silikon kılıf var. Böylece kılıf içinde ekstra masraf yapmanıza gerek kalmamış. Kılıfla da kullanabilirsiniz ama ben bu şekilde kullanmanızın daha iyi olacağını düşünüyorum. Ekran üzerine baktığımızda burada daha önceden uygulanmış bir ekran koruma filminin olduğunu da söyleyeyim. Bir bant var. Bu da çizilmelere ve işte darbelere karşı ve darbeleri minimize etmesi açısından önemli bir diğer detay oluyor. Şimdi dediğim gibi Nova 9 çok ince tasarlanmış bir telefon. 7.7 mm'lik kalınlıkta. Bu anlamda gerçekten ince. Ve ağırlığı da ona uygun seviyede 175 gram seviyesinde. Bu da oldukça hafif bir telefon kategorisine sokuyor bu telefonu. Böylece kibar görünüşünü hafif ve ince tasarımla pekiştiren Nova 9'da yine arkada görünen kamera bloğu da çekici yapısını arttırmasını sağlıyor. Dikdörtgen biçimde ancak üst ve alt kenardan yuvarlatılmış bir kamera bloğuna sahip olan telefonda ana kamera çevresindeki çerçeve ile bağımsız bir görünüme sahip olurken böylece Nova 9'un kamera konusunda güçlü bir mesaj vermesini sağlamış. Alttaki bölümde de diğer 3 lensi görebiliyoruz. Böylece telefon arkada totalde 4 lensli bir kamera öbeğine sahip ki kameralardan ilerleyen bölümlerde sizlere daha detaylı olarak bahsedeceğim. Şimdi elimdeki Nova 9 modelinin rengi şöyle gördüğünüz gibi mavi ışık olarak da isimlendirilen güzel bir renk ve bu renkte gerçekten güzel göründüğünü söyleyebilirim. Burada çift kaplama kullanılmış ve değişen ışık altında farklı renkte bürünebiliyor telefon yansımalarla beraber. Elbette telefonun klasik versiyonunu istiyorsanız eğer klasik kullanacağım derseniz siyah renkte parlak siyah renk seçeneği de bulunuyor. Onu da tercih edebilirsiniz. Nova 9'da kenarlara baktığımızda sağ tarafta güç ve ses butonlarının olduğunu görüyoruz. İnce bir şekilde yerleştirmişler buraya ve biraz arkaya doğru yerleştirmiş bu tuşlar. Böylece ergonomik olduğunu söyleyebilirim. Öte yandan Diğer bağlantılar da alt tarafta karşımıza çıkıyor. Burada sim kart çekmecesi, USB-C portu ve yan tarafta da hoparlör mazgalı bulunuyor. Sim kart çekmecesinin içinde baktığımızda bir hafıza kartı arıyoruz. Ya kart girişi arıyoruz fakat bu telefona bu seçenek sunulmamış. Yani telefonun microSD kart desteği ve Huawei'nin Nano Memory bellek desteği bulunmuyor. Bu çekmecenin yanında dediğim gibi USB-C portu var. Onun yanında da hoparlör mazgalı var. Bu noktada telefonun ses çıkışının yüksek olduğunu ancak stereo hoparlör sisteminin bulunmadığını söyleyeyim. Yani sadece alt taraftaki hoparlör mazgalına ses alıyorsunuz. Nova 9 amiral gemisi kategorisindeki özellikleri orta üst segment çizgisine getiren bir telefon oluyor. Bunu tasarımında gördüğümüz gibi ekranında da ve az sonra bahsedeceğim teknik özelliklerini de görebiliyoruz. Özellikle ekranı yakından inceleyecek olursak bu ekranın 10 bit renk reprodüksiyonu ile yüksek kalitede 120 Hz OLED panele sahip olduğunu ilk etapta söyleyebilirim. 120 Hz yüksek ekran tazeleme hızı sayesinde daha akıcı bir kullanım deneyimi sağlayabiliyorsunuz tabii. Yüksek kare hızında özellikle oyun oynarken de yine bu tempoyu koruyabiliyorsunuz. 120 Hz tazeleme hızının yanına ek olarak 300 Hz örnekleme hızına sahip olması da ekrana çok noktalı dokunuşlarda tabii ki kullanımda avantaj getiriyor, özellikle oyunlarda. HDR10 desteğinin bulunduğu telefonun ekranı 6.57 inç büyüklüğünde 1080'e 2340 piksel çözünürlüğünde görüntü üretiyor bu ekran ve 392 ppi piksel yoğunluğunu da içeriyor. Ekranın parlaklık oranı da bir hayli yüksek durumda. Tipik 433 nit parlaklık seviyesine sahip olan ekran 608 nit seviyesine kadar parlaklığını yükseltebiliyor ki ve bu da dışarıda bir parlak güneş ışığı altında iyi bir ekran okuma deneyimi sağlamak için gayet yeterli durumda. Tabii ki yani şu an hava çok bulutlu olduğu için o denli biz deneyemedik. Fakat muhtemelen yazında bu parlaklıktan rahat rahat faydalanacaksınız. Ekranla ilgili başarılı bulduğum bir diğer konu ise renk doğruluğu. 1 milyarın üzerinde 1.07 milyar dolaylarında bir renk üretebilen bu ekran P3 renk gamı ile beraber baktığınızda gerçekten de güzel bir görüntü üretiyor. Bunu en çok film izlerken, dizi izlerken, oyun oynarken fark edeceksiniz zaten. İsterseniz renk sıcaklığını değiştirmeniz de mümkün. Ekran ayarları kısmından gelip buradaki renk çarkı üzerinden tonlamayı ayarlayabiliyorsunuz. Renk sıcaklığını, renk modunu normal ve işte canlı olarak seçebiliyorsunuz. Yine burada tabii ki göz konforu modu da var. Onu da yine isterseniz işte kendinize göre ayarlıyorsunuz. Nova 9'un ekran yenileme hızı dediğim gibi 120 Hz'e kadar ulaşabiliyor. Fakat tabii ki siz bunu illa 120 Hz'de kullanacaksınız diye bir şey yok. Bunu kendiniz optimize edebilirsiniz. Ayarlardan yine dinamik, yüksek ve standart şeklinde 3 farklı şekilde bu özelliği seçebiliyorsunuz. Standart modu seçtiğinizde ekran standart olarak 60 Hz hızında görüntü üretiyor ve bu böylece güç tasarruf Güç tasarrufu sağlanabiliyor. Benzer konu ekran çözünürlüğü için de geçerli durumda. Ekran çözünürlüğünü de yine yüksek veya düşük olarak ayarlayabilir ya da işte akıllı çözünürlük olarak da sunulan modu seçerek telefonun ekrandaki içeriğe göre çözünürlüğünü değiştirmesine, optimize etmesine, dinamik olarak ayarlamasına izin verebilirsiniz. Bu da yine size güç tasarrufu olarak geri gelecek. Şimdi gelelim yavaş yavaş Nova 9'un iç bölümlerine doğru. Nova 9 Snapdragon 778G işlemcisinden güç sağlıyor. Bu işlemci amiral gemisi özelliklerine sahip olan üst orta segment arası konumlandırabilecek bir işlemci olurken hem yüksek performansı gözetiyor hem de uzun pil ömrü için gereken pil desteğini sağlıyor sizlere. Dediğim gibi güç tasarrufu oldukça önemli bu tip telefonlarla ve bunu sağlayan bir işlemci var içinde. 6 nanometre fabrikasyon sürecinin bir eseri olan bu işlemci 8 çekirdekli bir yapıya sahip. Bunlardan 4'ü 2.4 GHz frekansında performans odaklı olarak yer alırken diğer 4'ü ise 1.8 GHz frekanslı verimlilik odaklı olarak karşımıza çıkıyor. Grafik olarak yoğun görevlerin de üstesinden gelebilecek Adreno 642L GPU ile gelen telefonda 8 GB RAM bulunuyor ve 128 GB'lık bir depolama birimi yer alıyor. Dediğim gibi depolama birimini fiziksel olarak arttıramıyorsunuz. Sadece 128 GB'ınız var. Bulut çözümler tabii ki işinize yarayabilir, o ayrı. Şimdi Nova 9 performans olarak güçlü çalışan telefonlardan biri olarak karşımıza çıkıyor. Günlük kullanımlarda herhangi bir sorun çıkartmadı bana kullandığım süre boyunca. Oyun oynayacakları da geri çevirmeyecek, onu söyleyeyim. Asphalt 9 gibi grafik gücü yüksek oyunları performanslı şekilde oynayabiliyorsunuz. Telefonda bir oyun modu da yer alıyor ve oyun içindeyken ekranın üzerindeki gizlenmiş olan bu çekmeceyi aşağı çekerek açtığınızda buradan oyun hızlandırma ve diğer oyunla ilgili ayarları yapabiliyorsunuz. Bu arada Nova 9'un işletim sistemi EMUI 12 olarak geçiyor ve bu Harmony OS 2.0 arasında bir köprü vazifesi görüyor. Ana ekran ve son uygulama menüsü alıştığımız haliyle görünürken arayüzde biraz vakit geçirdikten sonra pratik seçeneklerin yer aldığını fark etmeye başlayacaksınız. Ekranı mesela sol taraftan tutup aşağı doğru çektiğinizde burada karşınıza kontrol paneli, bildirim paneli geliyor. Sağ taraftan çektiğinizde ise kontrol paneli karşınıza çıkıyor. Buradan bu şekilde kolayca erişebiliyorsunuz. Daha önce değerlendirdiğim diğer Huawei telefonlarda olduğu gibi Nova 9'da da yine tabii ki çoklu ekran işbirliği özelliği mevcut durumda. Bu özellik nedir derseniz bu özellik ile Huawei marka bir dizüstü bilgisayarınız varsa telefonunuzun ekranını direkt olarak laptopa aktarabiliyorsunuz ve böylece gün boyu telefonunuza hiç dokunmadan telefonu tamamıyla laptop başından laptop ekranı üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Bunu zaten daha önceki Huawei incelemelerimi yine videoları izlerseniz orada da göreceksiniz. Oldukça işlevsel bir özellik Huawei kullanıcıları için.
Şunu da siz sormadan söyleyeyim. Evet, Nova 9'da da Android Market yok. Biliyorsunuz ki artık Huawei'nin kendi marketi var ve burası artık oldukça zengin bir platform haline almış durumda. App Gallery'ye girdiğinizde aradığınız hemen her uygulamayı burada bulmanız mümkün. Bir tek işte Facebook, WhatsApp ve Instagram gibi uygulamaları üçüncü parti uygulama marketleri üzerinden veya kendi sitelerinden telefona indirebiliyorsunuz. YouTube'u izleyeceğiniz zaman da işte web üzerinden buradan direkt olarak açılan kısımdan YouTube'a girdiğinizde mobil web üzerinden izleyebiliyorsunuz. Ha eğer bunları da Android Market üzerinden erişeyim, YouTube'u da ben uygulama olarak kullanmak istiyorum diyorsanız o zaman zaten bu telefon size göre bir seçim olmayacaktır. Onu söyleyebilirim. Bunu da bu noktada açıklığa kavuşturalım. Evet, bu konuyu da ele aldığımıza göre şimdi telefonun pil performansından biraz bahsedeyim. Nova 9'da ince profil gözetilerek tabii ki nispeten biraz küçük bir bataryaya yer verilmiş diyebilirim. Telefonun bataryası 4300 mAh kapasitesinde bir bölüme sahip ve fakat bu batarya oldukça yani küçük olmasına rağmen güçlü bir sonuç sağlıyor diyebilirim. Peki nasıl yapıyor bunu? Az önce de bahsetmiştim. Telefonda Snapdragon 778G işlemci kullanılmış durumda. Bu işlemci Nova 9'un rakiplerinin çoğunda bulunan Snapdragon 888 veya 870'e kıyasla daha düşük enerjiye ihtiyaç duyuyor ve bunun karşılığında da daha uzun pil ömrü sağlanmış oluyor. Tabii ki yine ekrandaki işte 120 Hz'i 60 Hz'e düşürdüğünüzde veya işte çözünürlüğü de biraz daha düşürdüğünüzde o zaman zaten daha uzun sürelere erişebiliyorsunuz. Genel kullanımda yaklaşık 96 saatlik bir dayanım gösterebiliyor Nova 9. Tabii ki pratik kullanımda işler farklı işleyecektir. Tamamen sizin kullanım şeklinize göre değişecektir. Bunu söyleyebilirim. Pil ömrü konusu ortalama olarak yani söyleyecek olursam bir kullanımda hani ortalama bir kullanımda tam şarjdayken işte bir günü çok rahat bir şekilde çıkartabiliyor. İkinci günü de tamamlayabiliyor. Ağır test koşullarında ise benim yaptığım yaklaşık 12 saatlik web dolaşımı sonucu aldım ve 15 saate yakında video oynatma yapabiliyor bu telefon. Bataryaya ilişkin bir diğer detay ise Nova 9'un çok hızlı şarj olabilmesi. 66 Watt hızlı şarj desteğine sahip olan telefon sadece 18 dakika içinde yaklaşık %60 oranında şarj olabiliyor. Tam kapasite şarj olması ise 38 dakika civarında tamamlanıyor. Böylece telefonu gece yatarken şarja takmanıza açıkçası gerek yok. Çünkü biliyorsunuz bu arada uzun süre şarjda kalan telefonlar her ne kadar batarya dolmuş olsa bile damla şarjı olarak isimlendirilen bir şarj döngüsüne giriyor kendi içinde. Hızlı şarj olabilmesi sayesinde sabah 15 dakikalık bir şarj ile bu telefonu zaten günü çok rahat bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. O anlamda gece yatarken takmanıza hiç gerek yok. Sabah duş falan alırken işte bir 10 dakika 15 dakika şarj edin yeter.
Şimdi dönelim kameralara. Nova 9'da arkada 4 kamera kurulumu olduğundan bahsetmiştim. Bu 4 kamera Ultra Vision 50 megapiksel ana sensör tarafından yönetilirken bu sensör %40 daha fazla ışık toplayabilmek için RYYB renk filtresi dizisine sahip olarak tercih edilmiş. Bu da gece çekim koşullarında ayrıntı seviyesi yüksek ve canlı renklere ev sahipliği yapan fotoğraflar anlamına geliyor. Ana kamera f1.9 diyafram açıklığına sahip ve 23 mm'lik geniş açılı çekimler yaparken faz algılama otofokus desteğini de içeriyor. Ana kameranın altında yer alan diğer 3 kamera ise 8 megapiksel ultra geniş açılı sensör, 2 megapiksel derinlik sensörü ve 4 cm çekim mesafesine sahip 2 megapiksel makro sensörden oluşuyor. Optik yakınlaştırma için telefonda telefoto lens konumlandırılmamış bulunmuyor. Fakat 10x'e kadar siz dijital zoom, dijital yakınlaştırma olanağını kullanabiliyorsunuz. Bu arada telefonun kamera arayüzünde Vlog adında bir bölüm göreceksiniz. Bu özellikle sosyal medya içerik üreten ve yaratıcı video kayıtları yapmak isteyenlere hitap eden bir mod ve kayıt içerisindeyken hem ön hem arka kamera, hatta arka arka kamera, yani diğer kameralar arasında geçiş yapabileceğiniz çekim yapma olanağı tanıyor. Bu moda girip kaydı başlattığınızda kayıt esnasında kameralar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Telefonun kameraları gayet güzel fotoğraflar yakalayabiliyor. Siz de ekranda görebiliyorsunuz. Özellikle gün içi dış çekimlerde göze güzel gelen ve keskin fotoğraflar çıkartabilen telefon dinamik aralık noktasına fazlasıyla yeterli sonuç üretiyor ve gölge ışık dengesini bozmuyor. Kamera arayüzünün üzerinde üstte AI modunu göreceksiniz. Bunu açarak yapay zeka desteğini aktif hale getirebilirsiniz. Alt taraftaki modlar arasından da aranan tüm seçeneklere zaten erişebiliyorsunuz. Burada portre modu da yer alıyor. Yine süper makro, gece modu ve diğer çekim modlarını, hızlandırılmış çekim vesaire falan hepsini burada bir arada görebiliyorsunuz. Bu arada telefon hem 32 megapiksel ön kamerası hem 50 megapiksellik arka kamerasıyla beraber 4K çekim kaydı yapabiliyor. Ayrıca video noktasında da AIS video sabitleme özelliği de dikkat çekici. Böylece hareket halinde video çekerken titreşimler azaltılabiliyor. Evet, geldik sonuca. Huawei Nova 9 kağıt üzerinde olduğu gibi pratik kullanımda da göze hoş gelen bir telefon olurken akılda kalıcı bir tasarıma, yine öte yandan rahatlıkla amiral gemisi statüsünde değerlendirilecek bir ekrana, yüksek süratte 66 Watt hızında şarja, başarılı kameralara ve uygun performans üreten işlemciye sahip olmasıyla oldukça dikkat çekici bir telefon olmuş. Ufak tefek birkaç eksiği de var. Onlardan da zaten bahsettim. Fakat en can alıcı eksi bence fiyatı olmuş biraz. Çünkü Nova 9'un fiyatı 9499 TL olarak belirlenmiş durumda ve bu da karşısına gerçekten önemli rakipler çıkartıyor doğrusu. Fiyat konusunda ibrenin farklı modellere kayacağını düşünüyorum bu noktada. Ancak telefonu kendi içine değerlendirdiğimde başarılı olduğunu söyleyebilirim. Bu da ayrı bir noktada değerlendirilir. Elbette bu noktada seçim her zaman olduğu gibi yine sizlerin olacak. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sorularınız varsa yine her zaman olduğu gibi yorumlarda bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.